Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Tam zamanı gelmişken bugün sizlere şöyle enfes bir kabak tatlısı tarifiyle geldim. Öncelikle küçük bir kabağımı güzelce yıkadım ve ortadan ikiye böldüm. Kenar kısmından, kabuklardan çizgiler var arkadaşlar. Oraları da dilimleyip içinin çekirdeğini temizledikten sonra kabuklarını soyup parçalayacağım. Kabağın yarısını pişireceğim, yarısını komşuya vereceğim arkadaşlar. Buzluğa atıp buzluktan çıkarttığımız zaman çok sulanıyor ve tadı olmuyor. Bu şekilde de soyabilirsiniz. Biraz tehlikeli. Tahtanın üstünde soyarsanız daha iyi olur. Ben genelde tahtanın üstüne koyup tahtanın üstünde soyuyorum. İsterseniz dilimleri hiç küçük küçük bölmeden de soyabilirsiniz. Ya da bu şekilde küçük küçük parçalara böldükten sonra da soyabilirsiniz. Ben tam 1 kilo 200 gram kabak kullandım. Ve kabaklarımı güzelce soydum. İçini temizledim. Büyüklüğünü kendiniz ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde kesip yayvan bir tencerenin içinde pişireceğim. Tek sıra halinde. İki sıra pişirirseniz alttaki kabaklar güzel bir şekilde pişecektir. Üstündekiler tam istediğimiz şekilde olmaz arkadaşlar. Tek sıra halinde pişirirseniz kabağınız daha lezzetli ve daha güzel pişer. Bu şekilde yayvan bir tencereye tek sıra halinde dizdim ve üzerine 1,5 su bardağı toz şeker ilave ediyorum. 1 kilo kabağa 1,5 su bardağı şeker tam denk geliyor arkadaşlar. Biraz hani tatlıyı şekersiz seviyorsanız, biraz daha şekeri az olsun istiyorsanız şeker oranını biraz azaltabilirsiniz. Şekerini ilave ettim. Ben vaktim olmadığı için 1,5 saat beklettim. Size tavsiyem bir gün önceden akşamdan kabağınızı soyup şekere yatırmanız, sabah da pişirmeniz o şekilde daha lezzetli olacaktır. Ve kabağımı ocağın üzerine aldım. Ocağın büyük gözünde ateşini yarım yapıyorum. Çok kısmıyorum, çok da açmıyorum. Yarım ateşte şöyle bir sulanıp kaynamaya başlamasını bekleyeceğim. Ona göre su eklemesi yapacağım. Ben kabağı fazla bekletmediğim için çok fazla sulanmadı. Ve kabağım kaynamaya başladı. Suyu biraz az, çok bekletmediğim için çok sulanmadı. Yarım su bardağı su ekliyorum. Orta ateşte ağzını kapatıyorum. Püf noktası arkadaşlar, orta ateşte pişmesi gerekiyor. İçinden pişerken sulanıp köpürüp köpüklerin kabağın üzerine gelmesi gerekiyor. O şekilde pişirirseniz göreceksiniz ki kabağınız çok lezzetli ve çok parlak parlak duracaktır.
Gördüğünüz gibi şimdi size göstermek için kapağını açtım. Fakat kapağını size tavsiyem kapağını açmadan pişirmeniz. Arada suyuna bakın tabi. Bu şekilde köpürmesi gerekiyor. Orta ateşte olsun, taşmadan bu şekilde köpürerek tam 50 dakika pişirdim. Ve kabağım pişti. Bakar mısınız rengine? Gayet parlak parlak. Şekerimiz çünkü karamelize oldu. Çok sulu da değil. Suyunu çekti. Fakat suyun dibinde 2 ya da 3 yemek kaşığı kadar su kaldı. Çok susuz da bırakmayın. O dibindeki 2 ya da 3 yemek kaşığı suyu çok lezzet verecektir. Ve kabak pişti. 1 saat dinlenmeye bırakıyorum. Sıcak sıcak hemen tencerenin içinde boşaltırsak dağılır. 1 saat dinlendikten sonra servis tabağıma alıyorum. Burası tamamen size kalmış. Artık cevizle, tahinle, neyle yemek istiyorsanız o şekilde servis yapabilirsiniz, yiyebilirsiniz. Tabağın altına biraz tahin döküyorum. Üzerine kabakları alacağım. Üzerine kabakları diziyorum. En üstte ceviz, fındık, artık tekrar tahin dökebilirsiniz. Söylediğim püf noktalarına uyarak kabağınızı pişirirseniz inanın çok lezzetli bir kabak tatlısı olacaktır. Deneyecek arkadaşlarıma afiyet, şifa olsun diyorum. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Mutlu günleriniz olsun. Hoşça kalın.